Merhabalar, ben Sevinç Ayyıldız. Bugün omuz açıcı serilerine devam edeceğiz. Matını öncelikle uygun bir duvar önüne ser. E, duvarda da birkaç çalışma yapacağız. Öncelikle matın üzerindesin, oturur pozisyondasın. Ufak bir hareketle başlayalım. Sol kolunu başından ileriye doğru uzat. Sağ avucunu da yere doğru bastır. Kolunun altından yukarıya doğru bak. Nefesini burnundan derin al ve sakin ver. Üç derin nefes buradayız. Ve yavaşça merkeze gel. Kol değiştir. Sol avucunu yere bas. Sağ kolunu başından sola doğru uzatmaya başla. Göğüs kafesini biraz daha çevirebilirsin yukarıya doğru. Üç derin nefes. Ve yavaşça merkeze gel. Kolunu indir. Şimdi duvara doğru yaklaş. Duvarla aranda yine omuz açıklığına bağlı olarak mesafeni ayarlayabilirsin. Öncelikle yapacağımız şey dizlerin üzerinde, dizler kalça genişliğinde açık. Kollarını yukarıya doğru uzat. Göğüs kafesini duvara doğru yaklaştır. Eğer mesafen çok uzaksa dizlerine biraz daha yaklaş. Kollarının altını duvara doğru itmeye başla. Burada yaklaşık beş derin nefes kalacağız. Göğüs kafesini duvara doğru iterken başını tavana doğru uzat. Boynun sıkışmadan beş derin nefes. Son. Ve yavaşça duvardan kendini uzaklaştır. Bu omuz açıcı bir çalışma olmasının yanı sıra aynı zamanda beli ciddi anlamda esneten bir çalışmadır. Ee, bu şekilde hareketi sürekli tekrar ederek belini de esnetebilirsin. Yine hareketi tekrar edeceğiz. Bu defa dirsekleri e, büküp elleri ensemize doğru alacağız. Yeniden kollarını duvara uzat. Göğüs kafesini duvara yaklaştır. Yeniden beş nefes kalacağız. Bu defa dirseklerini bük. Başına doğru ellerini uzat. Göğsünde itmeye devam et. beş derin nefes.
Son kez. Önce ellerini duvara yaklaştır. Duvardan destek alarak uzaklaş. Nefesini sakinleştir. Şimdi bir sonraki çalışmamız. Öncelikle yüzüstü yat. Dizlerini bük. Ellerini ayak bileklerinden yakala. Yay duruşuna kalkacağız. Yay duruşu esnasında ayağını vücudundan uzaklaştırıp tavana doğru kaldırmaya çalışacaksın. Bu aynı şekilde omuzları yine açan bir çalışmadır. Derin bir nefes al. Beş nefes burada kalacağız. Olabildiğince yukarıya ve geriye doğru açmaya çalış. Karşıya bak. Son kez derin bir nefes al. Ve yavaş yavaş bırak. Buradan yavaşça çocuk duruşuna geç. Omuzların, sırtın biraz rahatlasın. Üç nefes kal burada. Ve yavaşça kendini aşağı bakan köpeğe doğru it. Ayak tabanlarını bas. Kalçan yukarıda. Kollarının altı matı değecekmiş gibi geri doğru ve içeriye doğru bastır. Üç nefes kal burada. Şimdi ellerin arasına bak. Sağ adımını ellerinin arasına at. Sol ayak tabanın yerde. Şimdi Parşva'da bada yapacağız. Sağ elini bacağının altına yerleştir.
İyice bacağını dolayıp elini beline doğru götür. Sol elini de beline dola. Ellerini arkada tam kalçanın dışında kilitle ve göğüs kafesini tavana doğru çevirmeye başla. Beş derin nefes burada kalacağız. Buradayken olabildiğince omuzlarını arkaya doğru it, sırtını geriye doğru yasla. Ağırlığını iki bacak üzerinde dengele. Nefes alıp vermeye başla. Eğer kemere ihtiyacın varsa kemer kullanabilirsin. Ve son kez derin bir nefes aldın. Ve yavaşça çöz. Ve yavaşça öndeki dizini gerdir. Sol bacağına doğru dön. Sol dizini bük. Şimdi aynı şekilde diğer bacağımıza yapacağız. Sağ kolunu öncelikle beline dola. Sol kolunu bacağının altından geriye doğru gönder. Arka ayak tabanı yerde, vücudunu uzun tut. Beş derin nefes buradayız. Olabildiğince yukarıdaki omuzunu geriye doğru it. Son kez. Ve yavaşça çöz. Tekrar bacağını gerdir. Yavaşça ortaya açık bacak öne bükülerek yavaş yavaş uza aşağıya. Ayakların omuz genişliğinden yaklaşık bir adım daha uzak olsun. Açıklığını bu şekilde ayarlayabilirsin. Ellerini belinin arkasında kilitle. Kollarını gerdir. Başını iki ayağın arasına doğru uzatırken kollarını vücudundan uzaklaştır. Yaklaşık beş derin nefes buradayız. Dizlerini bükme. Ve yavaşça ellerini çöz. Ve sağ bacağına doğru dön. Adımını geriye doğru at. Ellerini ayaklarına doğru yürü. Uttanasana'ya. Baş dizi. Kollarını gevşet. Sırtın uzun.
Şimdi ayaklarını kalça genişliğinde aç. Sağ ayak parmak ucuna yüksel. Yine burada bada yapmaya devam edeceğiz. Yani elleri kilitleyerek omuzların açılmasını sağlayacağız. Sağ ayak parmak ucundasın. Sağ kolunu bacağının altından sol kolunu da beline dolayarak ellerini kalçanın dışında kilitle. Göğüs kafesini yavaş yavaş tavana doğru çevir. Eğer burada iyiysen sağ ayağını ayak tabanını yere doğru bas. Beş derin nefes kal burada. Yukarıdaki omuzunu biraz daha geriye doğru aç. Son kez. Ve yavaşça çöz. Uttanasana. Öne doğru bükül. Yine kollarını omuzlarını rahatlat. Nefesin sakin. Belin uzun, boynun rahat. Şimdi sol bacak için yapacağız. Sol ayak parmak ucuna yüksel. Yine unutma, ayakların kalça genişliğinde açık. Sol kolunu bacağının altından dola. Sağ kolunu beline dola. Ellerini kalçanın dışında kilitle. Eğer burada rahatsan ayak tabanını bas yere ve göğüs kafesini tavana doğru çevirmeye çalış. Beş derin nefes buradayız. Olabildiğince sağ omuzunu geriye doğru aç. Son kez. Ve yavaşça gevşeterek çöz. Ve yavaş yavaş çocuk duruşuna geçerek dinlen. Üç derin nefes kal burada. Ve yavaşça doğrul. Şimdi göğüs kafesimizi e, duvara doğru dayayarak köprü yapmaya çalışacağız. Eğer belinde problem varsa bu pozu atlayabilirsin. Ama belinde esneklik gayet iyiyse ve rahat hissediyorsan e, bu pozu deneyebilirsin. Zorlandığın pozları atlamayı unutma. Diğer pozları fazladan yaparak e, o açığı kapayabilirsin. Öncelikle yavaşça sırt üstü yattın.
Dizler bükülü. Normal köprüye kalkacağız. Ayaklarını kalça genişliğinde yerleştir. Avuçlarını kulaklarının iki yanına, parmaklarının omuzlarına bakacağı şekilde yerleştirdin. Hazır olduğunda ayak tabanlarına yerden güçlü bir destek al. Kalçanı sık, tüm vücudunu aktif olarak yukarıya doğru iterek duvara doğru yaklaşacaksın. Derin bir nefes al. Ve hazırsan yavaş yavaş yukarıya doğru it kendini. Eğer pozda iyiysen ellerinle yaklaştın duvara, ayaklarınla da. Şimdi burada göğüs kafesini kolunun altına, ayak parmak ucuna yükselerek duvara doğru it. Dirseklerini bükme ve beş nefes burada kalacağız. Sen kalmak istediğin kadar kal. Ve yavaş yavaş uzaklaş. Yavaşça dizlerini bük. Yavaşça sırtını bırak. Bunu tekrar edeceğiz. Dediğim gibi belin eğer esnekse ve duvara yaklaştığında çok zorlanmadığını hissediyorsan bu çalışmayı yapabilirsin. İki nefes kal burada. Bu çalışmayla ilgili soruların varsa videonun altına mutlaka yaz. Yine bel esnekliğini derinleştiren bir çalışma, duvar destekli çalışmak. Yeniden. Öncelikle yine ayaklarını ayarla. Kalça genişliğinde. Avuçlarını yerleştir. Derin bir nefes al. Aktif bir şekilde vücudunu tavana doğru, yukarıya doğru iterek yaklaşmaya başla duvara. Boynun çok zorlanıyorsa eğer sadece kollarını yaklaştır. Beş derin nefes. Ve yavaşça uzaklaş. Yavaşça bırak kendini mata. Dizlerini karnına topla. Belini rahatlatmak için ufak ufak daireler çiz dizlerinle. Nefesini sakinleştir.
Her bir çalışma unutma, sadece omuz açıcı olarak kullanılmıyor. Burada çoğu çalışmayı belini ya da bacağını açmak için de kullanman gerekebilir. Yani birbirini destekleyen pozlar olduğu için sadece özellikle omuza yönelik olduğunu düşünerek yapma. Tamamıyla vücudunun tamamını esnetecek, açacak hareketler. Ön arkaya ufak ufak sallan. Omurganı biraz daha masaj yap. Ve yavaşça oturur pozisyona gel. Matındasın. Bacaklarını öne doğru uzat. Sağ dizini bük, ayağını kalçanın dışına yerleştir. Nefesin sakin. Oturma kemiklerinin üzerindesin. Şimdi sol omuzunu, sol kolunu içeriye doğru uzattın sağ tarafa. Sağ kolunu başından ileriye doğru uzatarak ayağını yakala. Göğüs kafesini tavana doğru çevir. Yeri tutmakta zorlanıyorsan sağ bacağından yakala, göğüs kafesini çevir. Yukarıdaki dirseğin tavana dönsün. Beş derin nefes, buradayız. Omuzunu biraz daha içeriye alabilirsin. Ve yavaşça doğruldun. Bacak değiştiriyoruz. Şimdi diğer tarafa döneceğim. Daha iyi görebilmeniz için. Sol dizini büktün. Ayağını kalçanın dışına yerleştir. Oturma kemiğinin üzerinde olduğundan emin ol. Bu defa da sağ kolunu içeriye doğru uzat. Sol kolunu başından ileriye, ayağına doğru uzatmaya başla. Unutma, ihtiyacın varsa eğer diğer dizinden tutup göğüs kafesini tavana doğru çevirebilirsin. Beş derin nefes, buradayız. Son kez derin bir nefes aldım. Nefesini verirken yavaşça bıraktım. Ve yavaşça doğru. Rahat bir pozisyonda otur. Bugünkü çalışmamız bu kadar. Ee, biz her birinde beşer nefes kaldık. Tabii ki sen istersen videoyu bekleterek pozun setlerini tekrar edebilirsin. Ee, on nefese tamamlayabilirsin ya da üç kere tekrar edebilirsin. Yine uygun olan pozların yoğunluğunu arttır. Çok zorlandığın pozları ise yapma. Onları atla. Ee, diğerlerine biraz ağırlık vererek uzun bir süre denediğinde omuzların açılacağını fark edeceksin. Ee, ve iyi çalışmalar. Namaste.